Hadi gidelim.
Oğlum bu senin bu kardeşin de IQ yok, hadi gidelim.
Yok zaten.
Ne oğlum, senin yanında dura dura mal olduk ama.
Nasıl bir rahatsız ya bunlar? Ne oluyor lan? Neredesin lan?
Seni özledim. Buradayım.
Ha, bana kötü bir şey oldu.
Ne oldu sana? Ne oldu lan sana?
Kanıyor. Bak. <laughs> Hayır.
Ne oldu senin avucuna?
Ne oluyor lan?
Gel gel. Ne?
Ya özür dilerim.
Heh, uzan şöyle.
Ya ne uzanması, elime dikiş atacağım.
Ya uzan ya.